Şimdi sizi bir an için 1908 yılına götüreceğim. Düşünün ki o yıl yazılmış bir macera romanı 20. yüzyılın en karanlık kabuslarını, yani faşizmi, totaliter rejimleri tüyler ürpertici bir isabetle tahmin ediyor. Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte Jack London'ın Demir Ökçesi'nin bize sunduğu rahatsız edici gerçek tam da bu. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani 1908'de bir macera yazarı daha ortada bile olmayan bir şeyi, yani 20. yüzyıl faşizmini nasıl bu kadar net görebildi? Bu soru Demir Ökçe'yi okuyan herkesin aklını kurcalıyor. Gelin bu radikal eseri beraber inceleyelim ve görelim.
Çoğumuz Jack London'ı Beyaz Diş gibi o meşhur vahşi doğa hikayeleriyle tanıyoruz, değil mi? Ama şimdi o bildiğiniz London'ı bir kenara bırakalım. Çünkü onun bir de başka bir yüzü var. Militan bir sosyalist. Ve bu yönüyle Yukon'un o buzlu topraklarından çok daha karanlık bir yere, medeniyetin kendi distopik geleceğine dair şok edici bir vizyon ortaya koyuyor.
Peki London bu kehaneti bize nasıl anlatıyor? Gelin bu unutulmuş kehanetin içine dalalım. Bunu yaparken de romanın anlatıcısının Avis'in peşine takılacağız. Bütün o karanlık vizyon adım adım onun gözlerinin önünde serilecek ve biz de ona tanıklık edeceğiz.
Ve işte karşımızda o meşhur kavram Demir Ökçe. Düşünün, totaliterizm kelimesi daha ortada bile yokken London bu sarsıcı ifadeyi buluyor. Bu bildiğimiz türden bir devlet baskısı değil. Hayır, bu ultra zengin bir elitin, bir oligarşinin toplumu ve demokrasiyi kendi çizmeleri altında ezdiği yepyeni bir tiranlık biçimi. Her şey aynen romanda olduğu gibi şık bir akşam yemeği partisinde başlıyor. Ama öyle kibar sohbetler, havadan sudan konuşmalar falan beklemeyin. Çünkü sosyalist kahramanımız Ernest Everhard sahneye çıktığı an o sakin ortam adeta bir bomba gibi patlıyor.
İşte bütün tartışmanın kilitlendiği yer tam olarak burası. Bir tarafta kilisenin temsil ettiği, dünyanın soyut ideallerle, ilahi bir iradeyle yönetildiğini savunan metafizik görüş var. Diğer yandaysa Ernest'in materyalist bakış açısı. Ona göre dünyayı şekillendiren şey felsefe değil, somut ekonomik güçler ve sınıf mücadelesi. Ernest aslında onlara şunu söylüyor. Sizin o idealist felsefeniz, işçilerin çektiği acıları görmezden gelmenizi sağlayan lüks bir oyuncaktan başka bir şey değil.
Ve onlarla doğrudan yüzleşiyor. Diyor ki, metafizikle her şeyi kanıtlayabilirsiniz. Ama bu arada aç nesiller sizin onlara vermediğiniz ekmeği bekliyor. Yani diyor ki, sizin o güzelim felsefeleriniz bugüne dek kimin karnını doyurdu? Bu modern dünyayı inşa edenler sizler değil, bilim insanları, mühendisler ve işçiler. Bu o salondaki herkesin dünya görüşüne indirilmiş ağır bir darbe. Tabii bu sözler salondakileri, özellikle de anlatıcımız Avis'i şok ediyor. Ernest da ona dönüp adeta meydan okuyor. Bana inanmıyor musun? O zaman git, bu sistemin nasıl işlediğini kendi gözlerinle gör. Ve Avis bu meydan okumayı kabul ediyor. İşte bu noktada her şey değişiyor.
İlk olarak fabrikada kolunu kaybetmiş ama adalet bulamamış işçi Jackson'la tanışıyor. Sonra şirketin güçlü avukatlarının mahkemeyi nasıl kendi lehlerine çevirdiğini görüyor. Hatta bir ustabaşı ona işinden olmamak için nasıl yalan söylediğini itiraf ediyor. Ve Avis anlıyor ki şirketler, mahkemeler, medya hepsi birbirine bağlı ve hepsi güçlüyü korumak için çalışıyor. Bu soruşturmanın her bir adımı Avis'in o korunaklı, ayrıcalıklı dünyasını yerle bir ediyor.
Avis bu gerçekle sarsılmışken Ernest son darbeyi indiriyor. Ona diyor ki, giydiğin elbise kan lekeli, yediğin yemek kan kokuyor ve Avis'i kendi suç ortaklığıyla yüzleştiriyor. Çünkü Avis'in kendi ailesinin serveti de Jackson'ın hayatını mahveden o şirketin hisselerinden geliyor. Yani o da bu sistemin bir parçası.
Avis artık sistemin ne kadar acımasız olduğunu kendi gözleriyle gördü. Şimdi sahne değişiyor ve Ernest'i ülkenin efendileriyle, yani o egemen sınıfla, onların kendi kaleleri olan seçkin Filomat Kulübü'nde yüzleşirken izliyoruz.
Ve Ernest'in burada kullandığı kelime çok önemli, oligarşi, yani azınlığın yönetimi. Bakın, o sadece birkaç zengin adamdan bahsetmiyor, hayır. O, organize olmuş ülkeyi perde arkasından yöneten bir sınıftan bahsediyor. Trostler, demiryolu patronları, büyük bankerler. Ve bu sınıfın tek bir amacı var, ne pahasına olursa olsun o gücü korumak.
İddiasını kanıtlamak için de ortaya somut veriler koyuyor ve bu veriler, inanın 100 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen şaşırtıcı derecede tanıdık geliyor. Gelin şu grafiğe bir bakalım. Nüfusun %1'inden bile azı, yani plütokrasi, toplam servetin %70'ine sahip. Geriye kalan %99'a ne kalıyor? Özellikle de en alttaki %70'lik proletaryaya, onlara düşen pay sadece %5, yani kırıntılar.
İşte Ernest'in asıl kehaneti de burada başlıyor. Diyor ki bu oligarşi, yükselen sosyalist hareket karşısında servetini tehlikede hissettiği an, o güne kadar taktığı demokrasi maskesini bir kenara atacak ve mutlak gücü ele geçirmek için kaba kuvvete başvuracak. Çünkü onlar için kar her şeyden önce gelir.
Ve o salondaki efendilere son bir uyarıda bulunuyor. Adeta bir tehdit gibi. Eğer sandıkta kazandığımız hükümeti bize vermeyi reddederseniz size kurşunlarla cevap vereceğiz. Yani mesaj net. Eğer barışçıl bir değişime izin vermezseniz şiddetli olan kaçınılmazdır.
Peki, oligarşi bu tehdit karşısında ne yapıyor? Elbette sandıkta yenilmeyi beklemiyor. Aksine tüm muhalefeti daha en başından ezmek için inanılmaz bir hızla harekete geçiyor.
Ve misillemeleri o kadar hızlı ve planlı ki bakın neler oluyor. Avis'in babası gibi dürüst bir profesör rüşveti reddettiği için üniversiteden atılıyor, kitabı yok ediliyor. Sosyal adalet çağrısı yapan bir piskopos anında akıl hastanesine kapatılıyor. Sosyalist basın kara yüzler denen gizemli çeteler tarafından yerle bir ediliyor. Çiftçilerin başlattığı isyanlarsa ordu tarafından kanla bastırılıyor.
Yani akademi, din, basın, halk, muhalif olabilecek her odak sistematik bir şekilde susturuluyor. Ve sonuç, demokrasi diye bir şey kalmıyor. Artık o sadece eski bir anı. Onun yerine ise Demir Ölçe'nin o acımasız ama bir o kadar da verimli çalışan tiranlığı alıyor.
Tamam, buraya kadar anlatılanlar bir roman, bir kurgu. Ama akla şu soru geliyor. 1908'de yazılmış bir kitap nasıl oluyor da bugün bile bu kadar güncel, bu kadar rahatsız edici olabiliyor? Nedir bu romanın kalıcı mirası?
İşte London'ın kehanetinin gücü de burada ortaya çıkıyor. Düşünün, tarihsel faşizmin Avrupa'da ortaya çıkmasından 10 yıllar önce Jack London adeta bir plan çiziyor. Kurumsal güce dayalı totaliter bir devletin nasıl kurulacağını, nüfusu kontrol etmek için propagandanın ve gizli polisin nasıl kullanılacağını, demokratik kurumların içeriden nasıl birer birer boşaltılacağını, hepsini ama hepsini öngörmüştü.
Ve London bu etkiyi daha da güçlendirmek için çok zekice bir şey yapıyor. Romanı sanki başarısız bir devrimden kalma ve yüzyıllar sonra bulunmuş kayıp bir el yazması gibi sunuyor. Adeta karanlık bir çağdan geleceğe gönderilmiş bir şişenin içindeki mesaj gibi. Bu da kitabı gerçekleşmiş bir geleceğin tarihi haline getiriyor ve okurken tüylerinizi diken diken ediyor. Hatta bu el yazmasına eklenen dipnotlar çok daha uzak bir gelecekten, olaylardan tam 700 yıl sonrasından yazılıyor. Bu gelecekten geriye bakıldığında Demir Ökçe'nin saltanatının tam 300 yıl sürdüğü anlaşılıyor. İnsanlığın yeniden özgürlüğe kavuşması için geçmesi gereken tam 3 asır.
Bu da bizi Jack London'ın başyapıtının bugün bize sorduğu o yakıcı soruya getiriyor. Artan eşitsizlikler ve gücün belli ellerde toplandığı günümüz dünyasında Demir Ökçe sadece geçmişe dair bir tarih dersi mi? Yoksa hala devam eden canlı bir uyarı mı? Bizi kendi dünyamıza bakıp sormaya zorlayan bir uyarı. Peki ya bizim dünyamızda ipleri gerçekten kimin elinde?